Evet arkadaşlar, yine biz geldik. Tekrar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Bugün de bakalım neler yapacağız. Evet, bugün Bıcır ne yapmayı düşünüyoruz? Ne yapalım?
Bugün ne yapalım, bir soru gelmiş. Soru şöyle diyor. Gameloop'ta klavye ile oyun oynayabilir miyiz? Ondan sonra bir de şey demiş. Ayarlar nasıl yapılıyor? Bu, bu konuda nasıl yapılıyor demiş. Bir, öyle bir soru gelmiş.
Evet. Yani şu an biz zaten klavyeyle oynuyoruz.
Evet, burada bu ayarları nasıl yapıyorsunuz? Klavyeyle nasıl oynanır onu soruyor.
He. Evet, Gameloop'ta klavye ayarları nasıl yapılır? Klavyeyle nasıl oynanır? Onu öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımızda, ilk başlangıçtaki videolarımızda bunu sizlere aktarmış idik. Ee, şimdi bir kez daha soru üzerine, gelen soru üzerine hemen Gameloop programı içerisinde e, klavye ayarları nasıl yapılır e, ve aynı zamanda klavyeyle oyun oynanır mı? Bunları öğreneceğiz. Şimdi o zaman ne yapalım Bıcır?
Ne yapalım?
Önce Gameloop, şu an biz oyun oyunumuz Gameloop üzerinde ya, tam ekran açmışız. Öncelikle hemen arkadaşlar F on bire basacağız ki F on bire bastığı zaman böyle şekil alıyor.
He.
Evet, F on bire bastığım zaman gördüğünüz gibi Gameloop Turbo Motor diye böyle bir ekran geliyor karşınıza. Default kontroller diye bir bölüm var. Onlar da geliyor. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi menüler var. Menüleri görüyorsunuz. Tuş ayarlama, ondan sonra sallama, tam ekran, ee, daha sonra çoklu pencere oluşturma, sonra ekranı kaydını alma, görüntü alma, kayıt. Gameloop'ta kayıt nasıl yapılır bir sonraki videomuzda bunu da gerçekleştireceğiz. Burada da çıkış. Bastığımız zaman Gameloop'tan veya herhangi bir oyundan çıkıyoruz. Aslında Gameloop'tan ziyade oyundan çıkıyoruz. Çünkü Gameloop'un ana ekranı bu değil. Ana ekranımız bu arkadaşlar. Bunu aşağı indirirsek göreceğiz. Ana ekranımız bu. Biz ne dedik? Burada Brawl Stars'a oyna dedik. Hemen Brawl Stars'ın emülatörü geldi. Emülatörünü hemen tıklayalım şöyle. Ekranımıza gelsin. İkinci penceremizden çekelim. Şunu da aşağı indirelim. Evet. Ters oldu. Evet arkadaşlar, bunu hemen bir sonraki attık. Böyle ekranımız, asıl ayarlarımız burada arkadaşlar.
Vay, nasıl olacak şimdi?
Evet, şimdi klavye bölümüne geliyoruz. Tuş ayarlama bölümüne geliyoruz. Zaten default ayarlar burada arkadaşlar. Ekran, e, klavyenin V, A, S ve D'leri. Hareket tuşu, boşluk çubuğunda ateş edebiliyoruz. E'ye bastığımız zaman ulti ateş atabiliyor. Sa- e, sağa tıkladığımız zaman e, akıllı tuş e, ayar yapıyor. R'ye bastığımız zaman ulti akıllı tuşu aktif oluyor. Biz istiyoruz ki klavyede istediğimiz tuşları istediğimiz yerlere ayarlayalım istiyoruz.
Tamam da nasıl oluyor işte?
Evet, tıklıyoruz öncelikle bu klavye bölümüne. Ekranımıza böyle e, şekiller geliyor. Ama öncelikle arkadaşlar buradan hemen çıkalım Bıcır.
Niye?
Öncelikle savaş alanına girmemiz gerekiyor. Ama savaş alanında bu ayarlar yapamayacağımız için yapmamız gereken ne var? Mesela bir karakterimiz kim var? Birini seç Bıcır.
Poco.
Evet, Poco. Poco'yu seçiyoruz ve Poco'ya deneme bölümü ayarlıyoruz. Evet, deneme bölümüne geldiği zaman Poco şimdi hemen e, eğitim mağarasına geldi. Eğitim mağarasında tekrar arkadaşlar klavyeye basıyoruz. Bakın burada tuşlar var. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bu mesela ateş ediyor değil mi? Biz bunu bir yani klavyede bir tuş atamak istiyoruz. Ne istiyorsak. Veya buna, bu ultiye atmak istiyoruz. Tuş atamak istiyoruz. Nereye istiyorsak. Veya işte yönlendirmelere atamak istiyoruz. Neyi atamak istiyorsak. Bunun için yapmamız gereken arkadaşlar bu e, tuş atama bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim ayarlar geldi. Evet, bizim ayarlar geldi. Mesela biz boşluk çubuğuna basarak e, ateş edebiliyoruz. Ama siz isterseniz e, O'ya basarsanız ateş edebilirsiniz. İki defa tıklayınca aktif oluyor veya T'ye basarsanız ateş edebiliyor. Mesela kaydedelim. Evet, şu an T'ye basıyoruz arkadaşlar. T.
Ha, vay be.
T'ye bastığımızda ateş edebiliyoruz ama elimizin altında en uygun, en kolay neyse ona göre yapıyoruz. Bakın mesela bizim e, ultimiz Q'da. Q'ya bastık. Siz bunu e, E diyebilirsiniz veya hiç fark etmez. E, kontrol tuşuna da atırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Biz Q'ya bastık arkadaşlar. Q'ya bastığımız için e, otomatikman e, ayarımız gel, gerçekleştirdi. Bu sağ tık, yani hani e, hedefi ayarlayabilmek için sağ tık. Biz buna ne yaptık? Sağ tık yerine mesela Z'ye bastık.
Burada da klavyede eğer e, V A D S tuşlarını kullanmak isterseniz zaten otomatik atanmış arkadaşlar. Bu atanan yere ister V A S D isterseniz altta klavyenin altında var olan yer var. Mesela e, oklar var, sağ sol okları. İşte bunu ayarlayabilirsiniz. Zaten iki seçenek veriyor size. İki seçenek veriyor. Birisi bu V A S D, ikincisi de bu oklar var. Şimdi arkadaşlar bunlar bunlar tamam, öğrendik. Bunları ayarladık. Arkadaşlar yapamayan arkadaşlar varmış. Önce bunu kaydedelim. Önce bunu bir kaydedelim. Yapamayan arkadaşların hatasını söylüyoruz. Neden yapamıyorlar? Neden tuşa atama yapamadılar? Önce sıfırlayalım.
Sıfır bakalım.
Şuraya geliyoruz, sıfırlıyoruz. Her şey sıfırlandı. Şu anda ilk açtığınız gibi. İlk açtığınız gibi. Arkadaşlar diyelim ki şurada zaten e, tuşlar var. Gördüğünüz gibi tuşlar. E, ateş edeceğiniz mesela ultinin üzerine getirmeniz gerekiyor. Yani bu burada olursa arkadaşlar ulti aktif olmaz. Deneyelim. Bakın mesela ulti aktif değil şu anda. R'ye basıyoruz, aktif değil. Gördünüz mü? Aktif değil. R'ye basıyoruz biz şu anda. Ama yapmamız gereken ne var? Hemen R'yi buraya getireceğiz ve kaydedeceğiz. Şimdi basıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen aktif oldu. R'ye bastık, aktif oldu. İsterseniz şöyle bir vuruş yapalım, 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 yapalım bıcır. Bak gördüğün gibi. Bu boşluk çubuğuyla R'ye basıyoruz şu an. R. Yani ben Q'ya da Q, Q yapalım isterseniz bu R'yi. Yani anlatmak istediğimiz bu R buradaysa bu sarı turuncu, bunun üzerine getirmeniz gerekiyor. Ee, diğer mesela bu boşluk zaten otomatikman boşluk çubuğu arkadaşlar. Sağ tıkta mesela şunu da şuraya getirmemiz gerekiyor ateş etmek için. Neden? Çünkü ateş bu. Zaten ateş o. Bu sağ tık burada kalsın. Bu zaten bu da burada otomatikman yönlendirmenin üzerinde duracak. Yani e, her bir renk kendinin üzerine durması gerekiyor arkadaşlar. Bu burada duracak. Şu E fazla. E'yi kaldıralım. Yani şurada görünüyor arkadaşlar. Nişan alma geldi. Sonra gördüğünüz gibi direksiyon geldi. Direksiyon tekrar açalım. Sonra ateş, ultra ateş. Bunu kullanmaya gerek yok.
Yani bu normal ayarlar. Bir de ikinci tuşları kullanmak için bunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu gelip bu ateşin üzerine atıyoruz. Yani ateşi boşluk çubuğuna basacağımız zaman ateş edeceği için siz buraya istediğiniz şeyi verebilirsiniz. K de diyebilirsiniz. Ama bu, bu, bu gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ateş. Ve biz boşluk çubuğunu kullandık. E, bunu kullanmanızda da gerek sanmıyorum. Mesela biz V A S D yerine klavyenin tuşlarını sağ sol aşağı yukarı tuşlarını kullandık ve böyle kaydediyoruz. Yani her bir atamanacak, atanacak tuşları bunların üzerine koymanız gerekiyor renklerine göre. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Bakın. Şimdi biz Q'ya mı vermiştik Bıcır?
Bilmiyorum ki.
Q'ya basalım. Biz Q'ya vermemişiz.
Niye verdik ki?
Bakalım neye vermişiz? J'ye vermişiz. Biz normalde Q'ya verelim o zaman. Elimizin altında kolay olduğu için Q hemen baş parmağımızın üzerinde. İşaret parmağımız üzerinde. Şimdi bakın Q'ya basıyoruz. Arkadaşlar. Hemen. Bak gördüğünüz gibi bitti. Evet, şu anda istediğimiz ayarlarımızı yaptık. Şu an sağ sol hep klavyeyle hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Q'ya bastık.
Vay be.
Evet. Bir de eğer e, evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tamam, bu da böyle. Ayarlamaları da yaptık. Rahat rahat oyunumuzu oynayabiliriz arkadaşlar.
Vay be.
Evet, ama mümkün mertebe dediğimiz gibi arkadaşlar ayar yapabilmeniz için ve bu arada bu arada arkadaşlar bunları öğrendik. Ekranı büyütmek için hem buna basabiliyoruz hem de F on bire basıyoruz. Bakın F on bire bastık, ekranımız büyüdü. Tam ekran oldu. Ee, biraz sonra bu yazı da kendi kendine gidecek ve böylelikle ekranımız hazır, her şeyimiz hazır. Hazır bir şekilde oyuna geçebiliyoruz.
Süper be. <laughs>
Evet, bir oyun oynayalım istersen Bıcır. Bir el oyun oynayalım.
Tamam hadi bakalım.
Bir el oyun yok, şöyle yapalım, vakit yetmeyecek Bıcır.
Yeter yeter, bir yol oynayalım.
Tamam. Ee, elmas kapmaca mı yoksa ne oynayalım, hesaplaşmaca mı?
Hesaplaşmacı oynayalım.
Tamam, hadi bakalım.
Çift kişi.
Evet, ayarlarımızla hesaplaşma oyunu oynuyoruz. Sonra kutumuzu açacağız. Birkaç kutumuz var. Eğer vaktimiz yeterse. Sonra da videomuzu sona erdireceğiz.
Vay be. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an klavyede oynuyoruz.
O ne yapıyor öyle ya? Cuv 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 diye.
Evet. Yine önceki taktiklerimizi burada uyguluyoruz arkadaşlar.
Ne taktiği?
Takım eş arkadaşla beraber.
Gitti.
Evet, o gitti maalesef.
Oo, ben de gideceğim. Vay be. <laughs> Alçak düşman, al sana bomba. Orada bir şey var.
Evet. Yetişebilecek mi?
Yetişirim yetişirim. Wow, ölmek üzereyim.
Evet. A, zor kurtardın.
<laughs>
Evet. Arkadaşım biraz acemi gibi görünüyor.
Ama Cemil de vurduğunu kesiyor, ikiye bölüyor. Bu ne ya?
Evet, hesaplaşmaya geçtiniz. Yani yedi kupayı kazandın şu anda, hazır.
Burada ne var?
Şurada bir şey geliyor.
Ne, ne geliyor? Vay, ulti geldi.
Ulti mi?
O ne ya? Ben de bilmiyorum. <laughs>
Arkadaşını bekle. beş saniyen var. dört, üç, iki. Arkadaşını bekle.
Vay, yendik.
Evet. Evet arkadaşlar, böylelikle bir oyunumuzu oynadık ve artı dokuz kupamızı da aldık. Takım yine birinci oldu. Taktiğimizi uyguladık. Bu taktiğin nerede olursa olsun uygulayın. Kupanızı kazanırsınız. En aşağı yedi kupa kazanırsınız ama biz dokuz kupa kazandık. Evet, geldik videomuzun sonuna arkadaşlar.
Vay, bayağı hediye kazandık ha.
Bu arada yeni bir etkinlik var. Yeni bir şey kazandık Bıcır kupalardan.
Aa, biletli etkinlik kazandık.
Bunu da sonra açacağız arkadaşlar. Evet, bir sonraki oyunumuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, şimdilik hepinize hoşça kalın diyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve dedik ya, daha önce de söyledik arkadaşlar. Ee, bizi arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Mesela Leona gelmiş. Biz hemen Leona'yı arkadaş olarak kabul ediyoruz. Sizler de kendiniz buradaki I D numaramızı girerek Brawl Stars'da ekleyebilirsiniz. Ve bizlerle beraber videolarımızda oyun oynayabilirsiniz. Ee, bu konuda mail olarak da bize veya yorum olarak da bize mesaj yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, işte YouTube kanalından sizi takip ediyoruz. Arkadaş olmak istiyoruz. Ee, Brawl Stars'da oyunla beraber oyun oynamak, takım olmak istiyoruz deyip de mesaj göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ne bağırıyorsun ya onlarla? <laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın, görüşmek üzere. Ondan sonra başka bir şey yok. Görüşürüz.
You wanna brawl?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Come to Jackie and get some smacky!